Atatürk, "Kalbimi Sofya'da bıraktım." Bir aşkın ve aydınlanmanın hikayesi bin dokuz yüz on üç. Osmanlı İmparatorluğu savaşlardan yorgun, Balkanlar ise kaynıyordu. Ve genç kurmay binbaşı Mustafa Kemal Sofya'ya askeri ataşe olarak gönderildi. Bu görev onun yalnızca diplomasiyle değil, Avrupa'nın kültürel yüzüyle de tanıştığı ilk büyük adım oldu. Balolar, konserler, diplomatik temaslar. Sofya, Mustafa Kemal için sadece bir şehir değil, zihinsel bir uyanış, yeni bir dünyanın kapısıydı. on bir Mayıs bin dokuz yüz on dörtte katıldığı bir baloda Osmanlı'nın görkemini temsilen Yeniçeri kıyafetiyle sahne aldı. Bu bir semboldü. Osmanlı asaletinin diplomatik gücü. Ama Sofya'daki en unutulmaz an bir başka baloda yaşandı. Genelkurmay Başkanı Kovaçev'in kızı Dimitrina, namı diğer Miti ile göz göze geldi. Dans ettiler. Bir vals, bir bakış, bir kıvılcım. Ve ardından kalpler arasında filizlenen imkansız bir aşk. Mustafa Kemal evlenme teklif etti. Miti kabul etti. Ancak aşkları siyasi duvarlara çarptı. Bulgar sarayı bu evliliğe izin vermedi ve Mustafa Kemal o şehirde gençliğini, belki de ilk büyük aşkını bırakarak geri döndü. Yıllar sonra bu duyguyu tek cümleyle anlattı. "Kalbimi Sofya'da bıraktım." Bu söz sadece bir kadına duyulan aşkı değil, bir kültüre, bir hayale, bir dönüşüme duyulan özlemi de taşıyordu. Çünkü Sofya onun fikirlerinin şekillendiği yerdi ve o fikirler bir milletin kaderini değiştirecekti.